Şimdi bizi hem Dede Ağaç'tan sıkıştırıyorlar hem de Kamışlı'dan sıkıştırıyorlar. Yani Türkiye'de bu İsveç'in NATO'ya girişiyle ilgili olarak mecliste daha uzun bir süre sonra değerlendirileceği filan basına yansıyor ya. Bunlar çok tehlikeli haberler. Yani siz eğer böyle bir şey düşünüyorsanız dahi, yani o malumunuz bazı kişilerin Türkiye'ye verilmemesiyle ilgili İsveç'le ilgili olarak mecliste yapılan toplantıların geri bir taraf saate, geri bir takvime planlanması söz konusu olduğu söylendiği takdirde Türkiye'yi iki taraftan sıkıştırmaya çalışıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri. Ben bunu görüyorum. Şimdi zaten söylendiği gibi Sayın Pekin'in de bir şekilde zaten kurulu bir ordu haline geldi. Bunu defaatle hep söylüyoruz. Buraya işte 15 milyar dolarlık malzeme, silah, teçhizat yerleştirdiğiniz takdirde elbette ki bu eğitim süresi de bayağı uzun süredir devam ettiğine göre düzenli ordu haline zaten geldi burası. Ama şimdi son anda tam manasıyla Türkiye sınırına yakın bir yerde tatbikat yapıyorlar. Burada ben değerlendirmem o. Türkiye'ye gözdağı vermeye çalışıyorlar.
Gözdağı.
Bir tarafta Dede Ağaç, bir tarafta işte Kamışlı. Bir şekilde bunu Türkiye'nin aşması lazım. Ve bunu defaatle hep söylüyorum. Böyle şeyler düşünülse bile basına yansımamalı. Eğer bizim meclisimiz İsveç'le ilgili olarak kararlarıyla ilgili bazı konuları değerlendiriyor ise ve mutlak işte o İsveçli bazı kişilerin Türkiye'ye verilmesi söz konusu olmazsa biz bu işi kabul etmeyiz gibi hususları basına yansıtmamak lazım. Basına yansıyor bunlar. Bunlar basına yansıyınca karşı taraf çeşitli şekillerde Türkiye'ye baskı uygulama çalışmaları içerisine giriyorlar.
Çalışıyor.
Bunu defaatle ben söyledim. Bu konu bir beka meselesidir. Beka meselesiyle bazı şeyleri iyi değerlendirmek gerekir. İşte Hollanda'da da Danimarka'da da bazıları işte maalesef ve maalesef Kur'an yakıyor. Bir şey yapabiliyor musunuz onlara? Efendim işte yok büyükelçisini dış işlerine çağırma veya efendim gerekli bilmem tedbirler alınacağını söyleme, aynı zamanda kabul etmeme gibi hususları söylüyorsun.
Ben onu söylemek istiyorum. Türkiye'nin bu beka meselesidir ve bunu fırsat olarak kullanıyor Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi özellikle tabii ki malumunuz Ukrayna'ya da bazı tavsiyeler verip Ukrayna'yı da bir şekilde rıza göstermesi için çalışma yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri istiyor ki bir an evvel efendim Ukrayna şimdi artık Rusya ile anlaşma yapsın ve Rusya ile yapılacak olan anlaşmada da Rusya'nın Çin'e karşı olarak kullanılması bir şekilde mutlaka sağlansın istiyorlar. Şimdi Çin'i de takip ediyorlar. Şu anda Çin'de gerçekten büyük sıkıntılar var. Gençlerin çoğu işsiz. Yani biz bunu 2 sene evvel söylediğimizde çok fazla rağbet görmedi. Dedik ki 500 milyar dolarlık Amerika Birleşik Devletleri ile ticaret hacmi var. 500 milyar dolarlık da Avrupa Birliği ile var, Avrupa ile var. Şimdi bunların tamamen önünün kesilmesine çalışılıyor. Ve bununla ilgili olarak devamlı surette silahlanma imkanları görüşülmeye çalışılıyor. Bu silahlanma imkanlarının görüşülmesinden kaynaklanan hususu da bugün söylemek istiyorum. O da Almanya'nın 8 tane İsrail'den Arrow hava savunma bataryası alması, filosu alması. Yani düşünebiliyor musunuz? Almanya işte Türkiye'nin şu anda yarısına yakın bile değil. Ama 8 tane batarya alıyor. Arrow bataryası alıyor. Patriotlardan daha iyi olduğunu biliyoruz Arrow bataryalarının. Böyle bir dünya içerisindeyiz. Ona göre Türkiye'nin meclisi kararını iyi değerlendirmeli. Tabii ki işte biliyorsunuz bu işler dış siyasetle doğrudan ilgili. Dış siyasetle iyi olduğumuz dönemde elbette İsrail'den biz de yararlandık. İsrail de bizden yararlandı. Ona hiçbir şey demiyoruz.
Evet.
Yani 1996 yılında biz tabii ki İsrail'le malumunuz elektronik harp sahasıyla ilgili anlaşma yaptık. O zamanlar tabii bizim elektronik harp sahamız yoktu. Konya'daki elektronik harp sahası 96 yılında tamamen bir anlaşma yaptık ve bunu yaptırmak için de çok uğraştık. Yani millet zannediyor ki efendim İsrail uçakları daha sonra Türkiye'de de uçmaya başladılar biliyorsunuz. Zannetti ki bizim milletimize yanlış aktarma söz konusu oldu. Orada dendi ki efendim işte İsrailler bir Türkiye'nin üzerinde devamlı uçuyor da falan, çok kıymetli bir şey sanki İsrail kazanmış gibi bunu aktarmaya çalıştılar. Halbuki esas kıymetli noktayı biz kazandık.
Nasıl kazandık? Çünkü bizim hiçbir uçağımız düşmedi Bosna Hersek'te. Bizim uçaklarımızın elektronik harpleri takıldığında, uçaklarımıza kodları takıldığında, cihazları takıldığında deneme yerimiz yoktu. Deneme yerimiz olmadığı için İsrail'le mecburen anlaşma yaptık. Ve İsrail'in en iyi olan noktadaki elektronik harp ve atış sahasında eğitimleri yaptırdık. Oradan elde ettiğimiz bilgilerle de Konya'yı 2001'de açtığımızda Konya efendim bizim dünyadaki en önemli elektronik harp ve atış sahalarından birisi oldu. Biz yararlandık İsrail'den. Yani birçokları daha ters düşünebilir ama genel olarak Türkiye yararlandı. Ondan sonra bizim bakın 10 sene, 10 sene, 9 sene Bosna Hersek üzerinde bizim uçaklarımız devriye uçuşları yaptı. 200 bin Boşnak kardeşimizin hayatını kurtardı. Eğer elektronik harp podlarıyla ilgili, elektronik harp cihazlarıyla ilgili çalışmayı İsrail topraklarında yapmamış olsalardı bu kadar emin uçuramazdık. 100 bin saat uçtu, 200 bin Boşnak kardeşimizin hayatını kurtardı. Yani bazı konuları iyi değerlendirmek lazım. Sayın Pekin'in söylediği gibi de efendim Arrow'la ilgili bizim anlaşmamız vardı. Fakat dış siyasette gerilimler söz konusu olunca maalesef Arrow'dan ayrılmak zorunda kaldık. Biliyorsunuz Eurosam'la ilgili de anlaşmalarımız Fransa'nın geri çekilmesiyle, Fransa ile ilişkilerimizin bozulması nedeniyle geri çekilmesi sonunda tabii ki İtalya'da bir yerde çekilmek zorunda kaldı ve o Eurosam konusunda da istediğimiz elde edilemedi. Yani dış siyasetinizde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ülkenizin bekasının birinci öncelikli olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
Olay bu.